Evet arkadaşlar, Ayasofya'yı geziyoruz. Muhteşem bir havası, müthiş bir atmosferi var. Ve klima olmamasına rağmen buz gibi içerisi. Muhteşem bir yapıt, muhteşem bir tarih.
Bak ne kadar ücret ödediniz? 60 mı? Öğrencisiniz? Yok. 60 liraymış bak. 60 liraymış. Ya gördün mü kızım?
Tabii burası müze olma özelliğinden dolayı daha önce cami iken kapatılmış olan Hristiyanlık simgeleri ve figürleri bugün açık olarak görülmektedir. Arkadaşlar burada şey vardı. Bir tane miğfer vardı. Parmağınızı sokup çeviriyordunuz. Onu arıyorum ama göremedim henüz.
Köşede sağda yalnız kapalı.
Kapalı mı orası?
Bir çember çekmişler herhalde el değmesin diye.
Eli çevirdiğimizde.
İşte o sağdaki şeydir.
Evet. Kapatmışlar onun çevresini. Neredeyse arkadaşlar 1000 yıllık bir yapının, bir mabedin, ibadethanenin içerisindeyiz.
Bu muhtemelen Roma döneminden kalma bir lahit olsa gerek. Evet. Bu bir çan arkadaşlar. Evet. Ayasofya'nın 500 yıl önce kilise olduğu dönemden kalma. Bu İmparatoriçe lahtiymiş. Zeyrek Camii, İsa Kilisesi. İmparator II. Leones'in eşi Eirene'ye ait olduğu sanılmaktaymış. Mermer kitabe. Hala dimdik ayakta, muhteşem yapısı. Evet. Fatih Sultan Mehmet Porfik Sunak sevgili arkadaşlar, 2. yüzyıldan kalma. Evet, burası Sultanahmet Meydanı.
İlk Roma İmparatorluğu döneminde Sultanahmet Meydanı arena olarak kullanılıyormuş. O dönemi gösteren bir figür. Yılan motifli havuz arkadaşlar. Yılan motiflerini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buradan net gözüküyor. Yılan motifli havuz. Evet. Arkadaşlar bu da abdest almak için yapılmış testi şeklinde büyük mermerden su küpü, mermer küp diye geçiyor. Evet, gez gez bitmiyor. Devasa bir mabet. Bir kısmı da bakımda hala, bakım yapılıyor. Ve içerisi inanılmaz derecede soğuk, serin ve inanın burada hiçbir şekilde klima sistemi yok. Muhteşem. Evet. Harika arkadaşlar. Ecdadımızdan emanet Ayasofya Camii'ni, kimilerine göre Ayasofya Müzesi'ni birlikte gezdik. Bir dahaki gezeceğimiz yerleri aynen sizle böyle paylaşacağım. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.